Ninjaların soyları, binlerce yıl eskiye giden şerefli savaşçı samuraylara dayanır. Sonra onların hepsi ölür biter. Bu kez garip esrarlı yerlerde katil ninjalar yetişir. Şeytani savaş teknikleri vardır. Basit bir kağıt, ellerinde öldürücü silah olur. İnsan iradesini zorlayıp günlerce nefessiz kalırlar. Kimyayı geliştirip büyüye çevirirler. Karanlıkta görmek için yıllarca ışıksız yerlerde otururlar. Gözleri kapalı dövüşebilmek için her türlü sesi binlerce kere dinlerler. Bir tür uyku haliyle geçici ölüm yaşar ve dirilirler. Fizikteki hız ve hareketi geliştirerek en ince kağıdı kılıç gibi kullanabilirler. Nesilden nesile çalışarak ellerini en öldürücü silah haline getirirler. Elleri bir tür kılıç haline gelir. Vücut vuruşu dedikleri bir teknikle insan kemiklerini kırarlar. Karate'de en ince tekniği öğreninceye kadar çalışırlar. İnsan vücudunun hassas yerlerini iyi bilirler. İşte düşmanlarımız bunlar. Peki ne yapmamızı istiyorsun? Aklımızı kullanıp birbirimize inanalım. Ben yalnız kendime inanıyorum.